Hepiniz hoş geldiniz. İlk başta söylemek istediğim bir şey var. Bu da şu. Paylaşımlara beğeni atmak veya yorum yapmak zor geliyorsa beğeni ve yorumda zorlanan kişiler lütfen bu yayını izlemesinler. Ya hocam işte bir takip ediyorsak beğenmek zorunda mıyız? Ben sizinle bir paylaşım yaparken bir kar beklentim yoksa sizin de, yani nasıl diyeyim ben size, emek harcayıp sizinle bunları paylaşıyorsam sizden beklediğim şey ortada. Yani karşılıklı süreç belli. Bunu yerine getirmekte zorlanan kişiler lütfen bu yayını izlemesinler. Tekrar söylüyorum. Ben şahsen beğeni ve yorumda zorlanan kişilerin bu yayınları izlemesini, faydalanmasını doğru bulmuyorum. Ve buna rağmen izleyenlere de hakkımı helal etmiyorum. Yani ne kadar inanırsınız, ne kadar inanmazsınız karar sizin. Ben doğrudan baştan söyleyeyim. Çünkü bu beni rahatsız eden bir konu. Hadi süreci başlatalım inşallah. İlk başta videonun başında şunu söyleyeyim. Burada bahsedeceğim konular tamamıyla sizlerin hisse senetlerine olan bakışlarınızı değiştirebilmek adına yapılan paylaşımlardır. Hiçbir şekilde şu hisseyi al, bu hisseyi al şeklinde algılanmasın. Hisse isimleri önemli değil. Yani burada paylaşacağım hisselerin isminden ziyade burada paylaşacağım konulara odaklanmanızı istiyorum. Şöyle bir saniye. Ve anlatacaklarımdan da yapacağınız çıkarım şu olsun. Bir hissenin düşüşü de hesaplanabilir, yükselişi de hesaplanabilir. Kimse tarafından dolandırılmaya ve kimseyi dolandırmaya ihtiyacınız yok. Bilginiz olsun. Şu biraz geri çekelim. Okey. Gün ışığına maruz kaldık. Ters ışıkta kaldık diye şey yaptık. Evet. Konuyu anlamışsınızdır, anlatabilmişimdir umarım. Ve süreci başlatalım. İlk başta herkesin kandilini kutlar, herkesin dualarının kabulünü Yüce Allah'tan niyaz ederim. Bugün ve önümüzdeki birkaç gün niyetlenecek olan herkesin de Allah oruçlarını kabul etsin. Bizlerinki dahil inşallah. Şöyle ekranımızı düzeltelim ve süreci başlatalım inşallah. Yasal uyarımızı da müsaadenizle şöyle yapalım. Zoran neden gitmiyor? Zoran gayet iyi gidiyor. De sizin gitmekten beklentiniz ne onu bilmiyorum.
Yasal uyarımızı da yapalım ve süreci başlatalım. İlk başta analizi yaparken şunu görmenizi istiyorum. İlk analizini yapacağımız hisse Tekfen hissesi. Tekfen hissesi ile alakalı konuşacağız. Tekfen hissesini analiz edeceğiz. Ve Tekfen hissesini analiz ederken de şunu görmenizi, şunu fark etmenizi istiyorum. Bakın, süreç hiçbir zaman bir seferde gerçekleşmez. Gerçekleşmemeli de. Ne bir hisse senedinin düşüşü, ne bir hisse senedinin yükselişi bir seferde olmasın ki buradan yatırımcılar para kazanabilsin. Nedir süreç? İlk başta siz şunu bekliyorsanız, ben bir hisse senedini alayım doğrudan yukarı çıksın şeklinde bir beklentiniz varsa bu tamamıyla yanlış. Nasıl olmalı bir yatırımcının bir hisse senedine bakış açısı? Tekfen hissesiyle ilgili sizinle yaptığım paylaşımı hatırlarsınız. Hatırlayamayanlar da lütfen Twitter'ımdan profile baksınlar. Ne demek istediğimi oradan görebilirler. Çok böyle eski grafiklere, işte 11'lere veya işte 2017'lere falan gitmeyeceğim. Yakın tarihte 2023'te yaptığım paylaşımı beraber görelim istiyorum. Şimdi bu paylaşımı ve bundan sonraki güncel süreci de görmenizi istiyorum. Bu paylaşımı yaptıktan sonra hisse senedi defalarca yine alım satımlar yaptık ve nihai hedefimiz olan 73 lira hedefi geldi. Bakın, kar oranına baktığımızda 25 liradan 75 lira bandı. 3 katlık bir artıştan söz ediyorum. Ve bu 3 katlık artışı siz şöyle takip ettiyseniz, ben alacağım da hedefine geleceğim şeklinde takip ettiyseniz burada hisse başına 50 lira bandında bir para kazanmışsınızdır. Ama trade etmişseniz bizim yaptığımız gibi buradaki kar oranınız neredeyse bekleyen birinin birkaç katı fazla. Yani ortalama hisse başına 100-150 lira arasında bir kardan bahsediyorum. Bu rakam da çok çok güzel bir rakam. Bu hani süreci ve bundan sonraki süreci görüp değerlendirin ve buna istinaden hisse senetlerinize bakın istiyorum. Siz kalkıp ya hocam işte şu adam bu hisseyi söyledi gitmesi lazım veya az önce mesela Musa Bey'in söylediği gibi Zoren hissesi neden gitmiyor şeklinde bakarsanız çok fazla yanılgıya düşersiniz. Çünkü hisse senetlerindeki süreç hiçbir zaman soluksuz planlanmaz.
Düşüş de yükseliş de burada her zaman sevmeniz gereken süreçler. Yükselişte paranız artar, düşüşte hisseniz artar. Bu denklemi iyi kurun. Bu denklemi iyi planlayın. Anca o zaman hani nihai kâra ulaşırsınız. Borsa için anlamlı bir hale gelir. Tekrar söylüyorum. Burada bu yayını izleyen takribi 500 kişi var. Ve paylaşımdan sonra birkaç bin kişi daha izleyecek. Ortalama 5-10 bin kişi arası. Siz kalkıp şunu yaparsanız doğrudan zarar edersiniz. Bakın, edebilirsiniz demiyorum. Direkt zarar edersiniz. İşte şu çizginin üstünde ben alacağım da, işte şu kadar bekleyeceğim de yaparsanız para kaybedersiniz. Bunu para kazanmaya nasıl çevirmeniz lazım? Hemen gösteriyorum. Yükseliş, düşüş süreçlerini iyi benimseyip alım satımlarınızı doğru yapmanız lazım. Mesela Tekfen hissesi biz aldıktan birkaç ay sonra birinci hedefime geldi ki 2023'teki birinci hedefime geldiğine dair yaptığım paylaşım duruyor profilimde. Hani benim burada size anlattığım her şey kanıtlı ve ispatlı. Bunun sebebi şu değil. Hani nasıl diyeyim ben size? Reklam yapmak değil. Bunun sebebi bunun yapılabilir olduğunu görmeniz. Matematik hurafe değildir dostlar. Matematik doğru planlanıp doğru yönetildiğinde para kazandıran bir şeydir. Hemen bir saniyeymiş. Okey. Şöyle büyük ölçüye bakalım. Biz buradan ne bekliyorduk? Düşüş bekliyorduk. Peki bu düşüşü beklerken neye istinaden düşüş bekliyorduk? Şöyle açalım. Az önce düşüş formasyonumuzu gördünüz. 83 liradan düşüş bekliyorduk. Şimdiki güncel duruma bakalım. Yükseliş bekliyoruz. 83 düşüş, 63-64 bandı yükseliş. Size para kazandıracak olan şey bu. Düşüş ve yükseliş süreçleri. Aradaki ufak yükselişleri falan saymıyorum bu arada. Hemen hesaplamamızı yapalım. Şu anki güncel duruma istinaden bir miktar geri çekilme gelebilir. Bunu da söyleyeyim. Şu an şöyle bakalım hisse senedine ve hedefini beraber analiz edelim. Buradaki birinci hedefimiz, şöyle zirveyi şuraya getirelim.
Burası birinci hedef. Burası ikinci hedef. Alarmlarımızı kuralım ve grafiğimizde paylaşalım. Böyle uzun uzadıya bunları konuşmak da istemiyorum. Çünkü kafa karışsın istemiyorum. Herkes baktığında olabildiğince sade görmeli grafiği. Olabildiğince net olmalı grafik aklında. Siz kalkıp şunu yaptığınızda kafa karışıyor. Üstünde yükselir, altında düşebilir, üstünde şu olabilir, yanına giderse yatay seyredebilir gibi bir sürü seçenek üretip ortaya bir kafa karışıklığı çıkarmak analiz değildir. Olabildiğince sade ve net olmak zorunda grafik analizi. Sadelik profesyonellikle doğru orantılıdır. Bir hissede yükseliş bekliyorsanız nedenini bilmek zorundasınız. Bir hissede düşüş bekliyorsanız nedenini bilmek zorundasınız. Neden de siz neden olarak şunu görüyorsanız, işte bana göre adamlar almış toplamış gidecek. Hatta şunu da söyleyeyim ben size. Burada izleyen birçok kişiyi bu cümle belki yani düşündürebilir. Ya hocam Türkiye'nin en iyi tırnak içinde borsacıları kalkıp sürekli takas takip edin diyor. Evet. Ben takasın çöpten ibaret olduğunu söylüyorum. Bakın net bir şekilde. İyi veya kötü demiyorum. Doğrudan çöp diyorum. Takasa bakan biri borsayı zerre kadar bilmiyordur. Bireysel yatırımcıdan yine bahsetmiyorum. Bireysel yatırımcı profesyonel olduğunu düşündüğü kişilerin verdiği bilgilerle ilerlemeye çalışır. Benim bahsettiğim kişiler, yani bu işi yanlış öğreten kişiler, işte profesyonel olduklarını söyleyip kurumlarda maaşla çalışmak zorunda olan kişiler. Kurum derken neyi kastediyorum? Bakın tekrar söylüyorum. Finansal özgürlüğünü elde edememiş bir kişi size finansal özgürlük vaadinde bulunamaz. Finansal özgürlüğünü kazanamamış bir kişi size finansal özgürlük noktasında bir şey anlatamaz. Baktığımız zaman yeni okumayı öğrenen biri bile borsa kitaplarına bakar, şunu görebilir. Herkesin sattığı yerde al, herkesin aldığı yerde sat. Önemli olan bu değil. Soru işaretinin hani bulunduğu cümle şu. Nasıl? Nasıl sorusunu sorduğunuzda herkes kemküm etmeye başlıyor.
Yoksa siz de biliyorsunuz tepede satıp aşağıda alması gerektiğini her yatırımcının. Herkes de biliyor bunu. Nasıl yapacağınızın cevabı şu: matematik. Kalkıp kafanızı karıştıran, kalkıp sizi yoran, kalkıp işte aylarca, yıllarca hissede beklettiren stratejiler gereksizdir. Bir stratejinin doğru olup olmadığını merak ediyorsanız direkt şunu yapın. Ben mesela bazen paylaşıyorum ya. Mesela en yakın tarihte Xbank paylaştım. Xbank grafiğini hatırlıyorsunuz değil mi? Paylaştığım aralık ne kadardı? Paylaştığım aralık 5 dakika. Ve düşüşten <laughs> sonra 5 dakikalık grafik paylaştım. Düşüşten sonra. Hani böyle çok uzun uzadıya bir şey konuşmadım yani. Paylaştım. Birkaç gün sonra hedeflerini gördük. Yani yanlış hatırlamıyorsam 1-1,5 gün sürmüştü bu analizin süreci. Herkesin kararsız kaldığı yerde benim kalkıp bu grafiği paylaşmamın sebebi ne olabilir? Tabii ki size hesaplanabilir olduğunu göstermek için paylaşıyorum. Yoksa açık konuşayım, Xbank'ın grafiğini paylaşsam da benim için fark eden bir şey yok. Paylaşmasam da fark eden bir şey yok. Biz kalkıp bankacılığı mı kaldıracağız yukarı? Hayır. Veya kalkıp 5 dakikalık grafik analiz ettiniz diye Garanti Bankası'nı mı yukarı taşıyacaksınız veya Tekfen'i? Hayır. Ben bunun farkındayım. Sizler de farkında olun istiyorum. Sosyal medyayı açtığım zaman saçma sapan insanların hüstatlık naraları atıp iki çizgi çekip insanları dolandırmasından ben şahsen sıkıldım. Ve işin ucu dönüp dolaşıp Telegram'dan bana yazmaya dönüyor. Evet, insanların bir çıkar, bir hani çözüm yolu görmesi, beni bu şekilde hani nitelendirmesi çok güzel bir şey. Ama sürekli insanların aynı hatalarla dolandırıldığını görmek rahatsız edici bir şey. Çünkü bunları sosyal medyadan anlatıyorum zaten. Hocam biz eğitim aldık. Ne eğitim aldınız? Çanak çömlek. Ben bedava anlatıyorum onları ve işe yaramadığını söylüyorum. Yani olay çok net aslında. Size söylenen şeyler, size anlatılan şeyler herkes tarafından ulaşılabilirse, çok kolay ulaşılabilecek bir yere konulduysa onlar çok sizin yararınıza değildir. Evet, bir diğer hissemize geçelim. Ama hissenin kısa vade grafiğini açmam lazım. 15 açalım. Tek hisse analiz etmek istemiyorum. Neden tek hisse analiz etmek istemiyorum? Çünkü Bir hisse reklamı yapmış olmak istemiyorum. Benim tarzım hiçbir zaman bu olmadı. Benim istediğim şey hiçbir zaman olmadı. Bu olmalı. Benim yapmak istediğim şey insanların yararına olacak bilgileri paylaşmak. Yoksa bakın ben sabahtan beri bütün trade'lerimi yaptım. Şu an siz alsanız da almasanız da bir şey fark etmeyecek. Benim yapmak istediğim şey faydalı olacak bilgiler bırakmak. Şu köşeleri kapatalım bir saniye. Bu arada da yeni yıl mesajı çok fazla geldi. Dostlar ben bu yaşıma kadar hiç yeni yıl kutlamadım. Kutlayan kişilerin de neden kutladığına dair hiçbir zaman yorumda bulunmadım. Beni şahsen benim kararlarım ve benim sorumluluklarım ilgilendiriyor. Mesaj atan, beni hatırlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Güzel temennilerinizin çok daha fazlasını, binlerce katını sizler için temenni ediyorum. Bunu da söylemiş olalım. Saadettin Barlak, hayırlı kandiller hocam ve arkadaşlar. Bir mukabele cümlemiz için yayının başında kutlamıştık zaten. Bilgül Hanım demiş, Allah razı olsun hocam, hakkınızı helal edin. Helal olsun, faydalı olsun da sizler için. Şu sosyal medya soytarılarının sonunu getirsin de bu paylaşımlar, başka bir şey istemiyorum ben. Diğer analizimiz de avod. Avod'un güncel fiyatı 2.82, birinci hedef 3.09, ikinci hedef 3.29. Ufak çaplı esnemeler yaşanabilir. Bilginiz olsun ki zaten bilgilendirme yapmıştık. Hayırlı kandiller Emel Hanım, hoş geldiniz. Hisseyle alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar söylüyorum. Mesela Çimsa hissesini de konuşalım. Bu hisseyle alakalı çok konuşmak istemiyorum. Tekrar söyleyeyim. Yani büyük ölçek grafiğimde olduğu için onun detayına girmek istemedim.
Şimdi Çimsa hissesi özelinde konuşacak olursak bakın hissenin 26 Aralık 2023 yılında, yani bundan tam bir yıl önce sahip olduğu fiyat 26 lira bandı. 26 lira. Geldiği rakamla beraber baktığımızda ortalama marj %100'e yakın. Yani birkaç lira daha yukarı gitseydi 4-5 lira daha yukarı gittiğinde iki katına ulaşmış oluyor. Şimdi paranın taşıma maliyeti denilen kavram çok önemli bir kavram. Her yatırımcının bilmesi gereken bir kavram. Siz buradan aldığınızı alıp buradan satmayı planlıyorsanız ve süre zarfının ne kadar süreceğini bilmiyorsanız bu sizin para kazanmaktan ziyade kaybetmenize sebep olabilir. Ama hocam biz hesap yaptık. Evet, hesap yaptınız ama tekrar söylüyorum. Ben normal bir borsacı değilim. Normal borsacı nasıl oluyor onu da söyleyeyim. Normal borsacının tanımı şu. Adam bir işte çalışıyordur. Yatırımlarını borsada değerlendiriyordur. Finansını yönetiyordur. Kendi finansal sürecini yönetiyordur. Ve hisse alıp satıyordur boş zamanlarında. Onun ikinci bir geliri olduğu için borsadaki süre zarfı çok önemli olmayabilir. Benim bakış açım bunun tam dışında. Nasıl yani? Ben bütün kazancımı borsadan elde ediyorum. Yani hızlı para kazanmak zorundayım. Hızlı para kazanmayı eğer insanları dolandırmıyorsam, işte hisse pazarlamıyorsam nasıl elde ederim? Hani kısacası hisse pazarlamıyorsam nasıl elde ederim? Onun da cevabını söyleyeyim size. Tabii ki yine söylüyorum. Benim borsa dışında hani sahip olduğum iş yerleri de var. Ortağı olduğum iş yerleri de var. Allah kısmet ederse yakında açacağımız yeni işlerimiz de var. Ama konumuz kazançsa benim ana kazancım borsa. Ve diğer işlerimin tamamının hani başlangıcı borsadan dolayı oldu. Ben o işleri ana gelir kaynağı olarak görmüyorum. Çünkü borsanın ikinci bir alternatifi olacağını çok düşünmüyorum. Halen de bakış açım bu. Peki benim borsadan hızlı para kazanmamı sağlayacak olan şey ne tam olarak? Şu. Alacağım.
Satacağım, alacağım, satacağım. Bu süreç benim için süreklilik arz edecek. Nasıl süreklilik arz edecek? Ben buradan sattım ya, ki aldım ya, buradan sattım. Hisse sayımı arttırdığım zaman, ki burada ortalama %25 arttırmış oluyorum. Her 10 kademede 2,5 kademe artıyor burası. Yani buradan buraya 29, 35, 6 lira örnek veriyorum. Bu da ortalama %25 arttırmak anlamına geliyor. Oradaki rakam 7-8 liraya tekabül etti. Neredeyse. Hani 7 lira bandına tekabül ediyor. Tekrar satıp aşağıdan yerine koyduğum zaman bu defa hisse sayım arttığı için buradaki makas 10 lira, hani 10 lira yükselişte mesela örnek veriyorum. 29, 37, 8 lira. Bu da benim için eşittir 10-11 lira arası bir kar demek. Bunu sürekli yaptığım zaman ben bu mesafeyi iki kat olarak değil birkaç kat olarak elde etmiş oluyorum. Yani borsada hızlı para kazandıran şey bu. Bekleme süresi benim için negatiflik değil, aksine daha fazla hisseyle yukarı ilerleyeceğim için artı anlamına geliyor. Veya şöyle söyleyeyim ben size. Ben her yükselişte parayı arttırıyorum, her düşüşte hisseyi arttırıyorum. Bu da benim için sürekli kazanç anlamına geliyor. Sizin de yapacağınız şey tam olarak bu. Bu konuyla alakalı soru sormak isteyen varsa sorularını sorsunlar. Sonra yayını sonlandıracağım inşallah. Ay. Geldik anneler, emeğine sağlık. Rica ederim Tarık Bey. Hepiniz hoş geldiniz. Kaçırdık mı? Hayır. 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 Bir şey kaçmadı. Tamam. Evet. Bu konuyla alakalı soru sormak isteyenler sorularını sorabilirler. Sonrasında müsaadenizi isteyeceğim. Mesajlar bölümü kapandı. Gelsin şimdi mesajlar. Yani mesela şimdi bakalım. Siz hisseye şu şekilde bakıyor olabilirsiniz. Ya direnç mirenç kırdı yükselecek diye bakıyor olabilirsiniz. Alınan satıldı, geri gelsin, tekrar yerine konacak. Bu kadar.
Hani bazen siz diyorsunuz ya hocam siz hisseyi niye paylaşmıyorsunuz mesela? Çünkü ben buradan paylaştığımda siz buradaki düşüşü görmek zorundasınız. Görmezseniz tekrar gelip size zarar ettirebiliyor bu süreç. Ben insanların hakkına girmek istemiyorum. Şu şekilde aldığım hisse mesela ilk düşüş hedefine geldiğinde paylaştığım yere yakın bir yere gelecek. Tekrar bir yükseliş formasyonu varsa sizin bunu da görmeniz lazım. Tekrar bir düşüş formasyonu oluşursa bunu da görmeniz lazım. Siz benim baktığım gibi bakmıyorsanız benim kısa vadede paylaştığım analiz sizin için zarar anlamına gelir. Hani her günde kalkıp bir sürü hayır işlemiyoruz insanların hakkına girip üstümüzdeki yükü artıralım. Benim kısa vade paylaşmıyor olmamın sebebi bu. Mesajlarınızı ben şu an görmüyorum. Mesajlar niye gelmedi? Bir saniye bir kapatıp açayım Twitter'ı. Yani eski mesajlar da silindi. Bir bakalım. Bak izleyici sayısı 800'ü aşmış. Önceki yayında daha az duruyordu. Kapatıp açmadan önce. Geçmiş mesajlar da görünmüyor şu an. Evet dostlar, sanırım mesajları göremeyeceğim. Ben müsaadenizi isteyeyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Söyleyeceklerim bu kadar. Yayının sonunda tekrar söylüyorum. Benim yayında bahsettiğim hisse isimlerinden ziyade analiz etme şeklime odaklanın. Bunu algılayın. Bunu öğrenin. Kimsenin sizi dolandırmasına izin vermeyin. Kimsenin sizi yanıltmasına, hayallerinizle oynamasına müsaade etmeyin. Borsada doğru kazanç eşittir doğru bilgi ile sağlanır. Doğru kazanca ulaşmak istiyorsanız doğru bilgiye sahip olmak zorundasınız. Onun dışındaki her şey sizi sadece yanıltır, sadece bunaltır, sadece zarar ettirir. Bir saniye. Ne demiş? Şu an hisse sorusu almıyorum Emel Hanım. Diğer kişilerin de hakkına girmemek adına. Allah'a emanet olun sizler de Bilgül Hanım. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sevgiler. Dün yanınızdaydık. Bugün yanınızdayız. Yarın da yanınızda olmaya devam edeceğiz inşallah. Yorumlarınızı bekliyorum. Paylaşımlarınızı bekliyorum. Paylaşım yapmak, yorum yapmak zor geliyorsa, zor gelen kişiler lütfen yayınları izlemesinler, paylaşımlara bakmasınlar. Emeğe saygı yoksa emeğe de Yani yakın olmasınlar lütfen.